Kurumsal hayat ve kurumsal davranışa baktığımız zaman burada aslında demokrasiyi buradan ayrı tutamayız.
behavior is dem- democracy. It's a democracy within a democracy.
Demokrasi de bunun büyük bir parçasıdır.
So that that's the principle of the major shareholders outvote the, the minority.
Yani bu bir prensiptir. Ana hissedarların
So you've got fifty-one percent.
azınlığı koruması gerekiyor bir noktada.
But if you have independent non-executive directors who are said to be there representing the minority shareholders, which is not the case because they're actually representing the company as a whole.
Ancak eğer bağımsız ve yönetici olmayan yöneticileriniz varsa ve onlar da yine e, azınlık hissedarları temsil ediyorsa ki bu noktada aslında bir bütün olarak şirketi temsil ediyorsunuz.
But if they veto because they think it's not in the interest of the minority shareholders, you're cutting through the democratic principle of the majority prevailing.
Bir veto e, azınlık hissedarların çıkarına olmayan bir şey söz konusu olduğunda gerçekleşebilir. Çoğunluğun sözü o zaman geçebilir.
If this is put into practice, uh, the uh, independent board members for public companies, uh, do you think this can promote uh, Turkish companies to enlist themselves in the, uh, abroad in the uh, foreign capital market?
Peki eğer bu uygulamaya geçecek olursa bağımsız üyeler halka açık şirketler için bir zorluk yaratır mı ya da Türk şirketlerinin yurt dışında kot edilmesine sebep olabilir mi sermaye piyasalarında?
Well, uh, we actually operate today, we know the world physically is round,
Biz aslında bugün
Uh-huh.
but operationally we carry on business today in the flat, borderless electronic world.
dünyanın fiziksel olarak yuvarlak olduğunu düşünürsek her yerde e, faaliyette olmamıza rağmen elektronik ortamda da faaliyetteyiz.
With a click of a mouse, we've got capital inflows into Turkey and capital flowing out of Turkey.
Türkiye'de de mesela
Mm-hmm.
So actually, Turkey needs to fit into what's happening from a governance point of view internationally.
e, dışarı çıkan sermaye akışları söz konusu ama şu an yönetim, yönetim açısından bakacak olursak Türk şirketleri eğer yabancı sermaye e, istiyorlarsa ve yönetim meseleleri sebebiyle yerel anlamda faaliyet gösteremiyorlarsa o zaman İ M K B yerine Londra'daki e, borsada kota edilmek isteyebilirler.
Otherwise, uh, you could have some Turkish companies, if they want to raise foreign capital, and foreign capital doesn't want to invest because of a governance issue, you could have a Turkish company choosing not to list on the Turkish Stock Exchange and listing on the London Stock Exchange, for example. This happened a lot in America when they passed the Sarbanes-Oxley Act.
Bu mesela Amerika'da çok fazla gerçekleşti.
Entrepreneurs, many entrepreneurs decided not to list their companies on American stock exchanges because Sarbanes-Oxley was onerous and also costly to implement and had a criminal sanction.
Girişimciler, çoğu girişimci böyle bir karar almıştı. Şirketlerini Amerika borsalarında kota ettirmek istememişlerdi. Çünkü bunun yürürlüğe girmesi oldukça maliyetliydi ve yaptırımlar vardı.
So instead they listed in London, Frankfurt, Paris, and uh, there it's a comply or explain regime, much less costly, and there's no criminal sanction.
Benzer şeyler Frankfurt, Paris, Londra'da da gerçekleşti. Bunun sebepleri açıklandı ve daha az maliyetliydi ve daha az yaptırım vardı ve siz de elbette bir şirket yöneticisi olsaydınız bunları gözden geçirirdiniz böylesi bir karar vermeden önce.
So if you were that chief executive, you'd also probably list. And so there were listings lost to America because of that change in their governance structure.
Çünkü yönetişim yapıları da değişikti.
So it is critical on the question of initial public offerings, I P Os, the
Yani şu soru da çok önemli. İlk arıza,
Mm-hmm.
raising of capital.
halka arzları düşündüğümüz zaman bunların hepsini göz önünde bulundurmamız gerekiyor.
So what needs to be done in terms of corporate governance in Turkey to attract foreign investment, not to uh, send uh, capital
Peki kurumsal yönetimi yabancı yatırımı çekici hale
Well, what is, what
abroad?
getirebilmek adına neler yapılabilir?
has to happen is that, that Turkey has to fall in line with what is happening internationally.
Şimdi olması gereken şu, Türkiye'nin gelişmelerle paralel e, devam ediyor olması lazım.
And the most critical thing internationally at the moment is corporate reporting, because I happen to be the chairman of the International Body on Integrated Reporting, which is a world body in which the International Accounting Standards Board, for example, is a member.
Şu an çok kritik olan şey de aslında kurumsal raporlama. Çünkü ben de uluslararası bütünleş, entegre raporlamada görev almıştım ve burada e, muhasebe standartlarını baz alarak yapıyoruz bu raporlamayı ve bu elbette Türk şirketlerinde de geçerli olmalı.
And the International Accounting Standards Board sets the standards for Turkish companies to report on financial statements. And the International Federation of Accountants, in which the Society of Accountants of Turkey is a member, have accepted that corporate Reporting as we know it today and is done in Turkey is no longer fit for purpose, because you cannot tell just from the financial statement whether on an informed basis the company is gonna sustain value creation.
Özellikle finansal raporlarda, aynı şekilde uluslararası muhasebe e, alanlarında da Kurumsal raporlamanın ne kadar önemli olduğu kabul edilen bir gerçek ve bu amaca uygun olmasından dışı, olmasının dışında, yani sadece finansal olmasının dışında bu şirket ne kadar sürdürülebilir, ne kadar değer yaratabiliyor, bunların da raporlanması lazım.
So you need to show long term that you and I as directors have applied our minds, we've identified the sustainability issues, environmental and societal, critical to the business of the company, and we've embedded that into our long-term strategy so that the investor can make an informed decision that this business is gonna sustain value creation for twenty-five, thirty years' time.
Sürdürülebilirlik meselelerini, çevre ya da toplumsal meselelerin e, saptanması lazım bu raporlamada ki daha sağlıklı uzun vadeli bir strateji ortaya çıkarılabilsin. Ve bu iş faaliyetlerinin yirmi beş otuz yıllık süre zarfı içerisinde de değer yaratabilmeye devam edip edemeyeceği de belirlenmeli.
Well, the new Turkish uh, trade law is a hot uh, issue in Turkey right now. It'll be put into practice in July.
Peki Türkiye'de e, çok önemli bir noktada yeni Türk Ticaret Kanunu ve Temmuz ayında yürürlüğe girecek.
And uh, I, I wonder what you think about the new Turkish uh, trade law. Uh, what should be done uh, in terms of uh, corporate governance?
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz yeni Türk Ticaret Kanunu'nu ve özellikle kurumsal yönetim adına daha fazla ne yapılabilir?
Well, I, I think you're referring to your commercial code,
Yes, yes.
Sanıyorum yeni Ticaret Kanunu'ndan
and, uh, I have not studied it,
Uh-huh.
bahsediyorduk. Henüz detaylıca incelemedim ancak şöyle cevap verebilirim.
but, uh, my answer to you is that, uh, one should ensure that that fits into what is happening globally from a governance point of view.
Şunun garanti altına alınması lazım. Yönetim açısından globalliği unutmamamız lazım.
In other words, it mustn't be contrary. A very good example is that, um, Johannesburg Stock Exchange has followed my recommendations in what's known as the King Report, that companies should do integrated reports.
Global düşünmemiz lazım. Buna çok iyi örnek de mesela Johannesburg'daki borsayı gösterebilirim. Burada King raporu adı altında bir rapor vardı ve burada entegre raporlama gerçekleşti.
So it's a listing requirement now on the Johannesburg Stock Exchange.
Ve bu oldukça olumlu yansıdı.
Other stock exchanges are considering it, and, uh, uh, there are many stock exchanges now have a listing requirement that companies must at least report on environmental, social and governance issues, mm-hmm.
Şu an borsaya baktığımız zaman bunun e, yansımalarını görebilirsiniz. Çoğu borsa da şu an şirketlerin en az sosyal, çevresel ya da e, kurumsal olarak da raporlama yapmasını şart koşuyor.
not only financial issues. So it will be interesting to see how the listing requirements develop also in Turkey.
Yani bu kote edilme şartlarının değiştiğini görmek bile oldukça ilginç.
Well, in the new uh, commercial code, uh, for instance, partners of the companies are not allowed to withdraw cash uh, from the company.
Peki yeni ticari kanuna baktığımız zaman mesela şirket ortaklarının artık para çekemeyecek e, olması bir gerçek haline geliyor ki bu da Türkiye'de çok büyük bir tartışma konusuydu.
This is a discussion issue. Uh, how is it done internationally abroad?
Bu uluslararası olarak nasıl algılanıyor, nasıl
Is this a good idea? Uh, what do you think?
Well, internationally, by partners, you mean major shareholders.
değerlendiriliyor? Sizce bu iyi bir şey mi?
Yes.
Yani ortaklar derken ana hissedarlardan bahsediyorsak şöyle cevaplayayım.
And major shareholders cannot withdraw any money from a company because the company is a person in law and is the owner of the money.
Gerçekten e, para çekmemeleri gerekiyor. Çünkü o paranın gerçek sahibi olmuyorlar.
So in order to get money out of the company, the directors declare a dividend,
Yani şirketin e,
Mm-hmm.
and the company then pays that dividend to shareholders.
şirketten para çekilmesi sonucunda bir temettü ödenebilir.
Otherwise, shareholders can't just take money from a company.
E, paydaşlara temettü ödenebilir.
That's a theft from the company's assets.
Ancak bunun dışında bir faaliyet elbette hırsızlık olarak algılanacaktır.
But these are for uh, public companies, big companies.
Peki bunlar halka açık büyük şirketler, yani özel şirketler de buna dahil.
Even a private company, company is a person in law, and it's a juristic person, and it owns its own assets. So shareholders cannot just take money out of the company.
Yani hissedarlar
If they take,
Mm-hmm.
şirketten öylesine para çekemezler.
that can be a loan maybe, but that is susceptible to debate and criticism.
Borç tarafı söz konusu olabilir. Bu da elbette tartışmalara ve yorumlamalara açıktır.
Uh, so really the board declares a dividend and the company then pays a dividend, dependent on the company have the available cash flow.
Ancak Şirket temettü ödemediği sürece, ki buna da elbette şirket bünyesinde karar verilmesi lazım.
In Turkey, there is a high percentage of S M Es, small, medium-sized companies, so this is a concern for them.
Bunun dışında elbette hırsızlıktır. Peki KOBİ'ler cephesinde de bu bir problem haline geliyor.
Uh, are you saying uh, S M Es also uh, should follow uh, what the big companies uh,
Peki KOBİ'ler de aynı şekilde büyük şirketlerin adımlarını
Well, what is happening globally
do?
takip etmeli mi?
is that um, S M Es are suppliers to major companies.
Global olarak gelişmelere bakacak olursak KOBİ'ler ya da tedarikçiler ya da büyük şirketler, büyük şirketler
Major companies are looking at their supply chain code of conduct, the traceability of their input products.
aslında e, arz zincirinin oldukça önemli bir parçası ve tedarikçilerin de elbette iyi yönetim kurallarını benimsemiş olmaları lazım.
And they are insisting that their suppliers adopt good governance practices, because if they don't, if they, for example, an obvious example is they use child labor. This would impact on the major company listed on the Turkish Stock Exchange and adversely affect one of its major intangible assets, its reputation.
Mesela bunun için en kolay örneği size çocuk işçi çalıştırmayı gösterebilirim. Bunun kötü etkilerini elbette hepimiz biliyoruz.
And the market capitalization of the company could actually drop.
Ve
Mm-hmm. So you're saying S M Es uh, should also follow.
aslında e, bu gibi kötü kullanımlar e, ortadan kalkmadığı sürece de e,
S M Es must also practice good governance, absolutely.
And are there any international examples that Turkey can uh, learn from, perhaps South Africa, where you have been involved in developing um, corporate governance?
globalleşmeyi yakalayamayız. Peki uluslararası örnekler de var mı Türkiye'nin e, öğrenebileceği? Mesela Güney Afrika'da kurumsal
What do you say?
Yes, uh, King three report is acknowledged around the world.
yönetim gelişmeleri üzerine neler söyleyebilirsiniz? King üç raporu dünya çapında kabul edildi.
It's not my saying so, but other people have said so and governments have said so as the benchmark today of, uh, of a good governance code.
Hükümetler de bunu kabul etti ve bir gösterge halinde iyi bir yönetişim kuralı açısından elbette uluslararası ilkeler de var Türkiye'nin benimsemesi gereken.
But uh, there are international principles which Turkey has to look at and just has to comply with, and because otherwise you will not fit into this flat, borderless world that I've been talking about.
Çünkü aksi takdirde bu e, bahsettiğimiz yuvarlak ve global dünyaya ayak uyduramayız.
Um, well, you have talked about integrated reporting.
Peki entegre raporlama derken bunu biraz açabilir
Uh, what do you exactly mean by that? Can you elaborate a little bit on that?
Certainly, uh, an integrated report means a holistic representation as to the state of play in a company, to use a sporting term.
miyiz? Bu tam olarak ne anlama geliyor? Entegre raporlama bir sunum anlamında aslında bir şirketi her açıdan e, raporlama anlamına geliyor.
Uh, if you just do the balance sheet and profit and loss statement, you cannot, in this changed world, which I've tried to describe to you, tell whether the company is going to be sustained into the long term, because there's so many factors that can impact on the company, such as natural assets.
Sadece bilançoya baktığımız zaman söylediğimiz gibi globalleşen dünyayı gösteremeyiz. Ne kadar sürdürülebilir bir şirket bunu gösteremeyiz. Çünkü bunu ve şirketi etkileyebilen çok fazla faktör var.
If you're a beverage manufacturer, water becomes a critical issue. So how are you handling water?
Mesela siz bir su üreticisiyseniz, su tedarikçisiyseniz ve doğal kaynaklar e, sıkıntı altına girdiği zaman bu elbette sizi doğrudan etkileyecektir.
Are you reducing the use of water, recycling water, et cetera, et cetera? And if you build that into your long-term strategic plan, then you can make an informed assessment.
Uzun vadeli stratejik planlarınızın olması lazım ki sürdürülebilir bir halde olsun şirketiniz.
I have a cartoon which shows a chairman sitting on a chair with one leg. That's the financial statement.
Tek bacakta duramaz. Bu sadece finansal açıdan değerlendirilemez artık.
And he, he wobbles. And the chairman's sitting on a chair with three legs, environmental, societal, and financial.
E, şirketler üç bacak, beş bacak çok daha fazla alana yayılmanız lazım.
And he's sitting very comfortably. Because also when the lender of money or the provider of capital reads that Corporate integrated report, they can measure risk on a more informed basis.
Sadece finansal olmanın dışında. Bu bütünleşik entegre raporlamayı okuduğumuz zaman bir şirketle ilgili, o şirketle ilgili çok çok daha derin bilgiye sahip olabiliyoruz.
So that company can actually raise money more cheaply, and also it's been established that it attracts and retains a better class of employees, especially among young people today.
Bu sadece sermaye açısından, finansal açıdan değil, pek çok alanı da bize açıklamış oluyor.
When do you think this integrated reporting will be put into practice?
Peki entegre raporlama ne zaman uygulamaya geçecek?
Well, the International Council has been formed. Our offices are in London, and uh, we have been to China.
Uluslararası anlamda Londra'da çalışmalar var. Çin'e ziyaret ettik, Japonya'ya gideceğiz birkaç ay içerisinde.
We will be in Japan in a few months' time. Uh, and we are hoping to harmonize this practice and certainly have it in place as a framework for how companies should report during two thousand thirteen.
Ve umuyoruz ki bu uygulamaları uyumlu bir şekilde hayata geçirebiliriz ve bunu bir çerçeve olarak kurumsal hayata geçirebiliriz iki bin on üç yılına kadar.
Mm-hmm. And who, who do you think will be first to join?
Peki sizce ilk kim
And
Well, there are iconic companies that have really joined as pilots, uh, such as uh, uh, Unilever, Procter and Gamble, uh, Microsoft, Coca-Cola.
katılacaktır buna? Elbette şirketler buna, bu proje pilot olarak katılmak istiyorlar. Unilever'i burada söyleyeyim, Procter and Gamble, Microsoft'u, Coca-Cola'yı örnek gösterebiliriz.
So these are all iconic companies. There's a realization, and many companies have voluntarily already done integrated reporting, such as Novo Nordisk in Denmark.
Bunlar hep ikon şirketler ve böylesi şirketlerin gönüllü bir şekilde entegre raporlamayı hayata geçirmesi çok önemli.
So there, it is the future of corporate reporting, and uh, the world has changed.
Bu aslında kurumsal raporlamanın geleceği. Çünkü dünya değişiyor ve
We have the mindsets which have created all these problems. The mindsets have to change, and the tools that we've used have got to change as well.
bu problemleri çözebilecek altyapımız var. Araçları doğru bir şekilde kullanmamız lazım bu değişikliğe karşı.
So corporate reporting definitely has to change, and this is a general agreement around the world.
Dolayısıyla kurumsal raporlama değişmeli ve bu genel olarak üzerinde anlaşılmış bir şey.
well, as you said earlier, you were responsible for the King Code uh, development uh, of uh, governance in South, of South Africa.
Peki siz de söylediğiniz gibi King kodunun gelişiminde siz de önderlik etmiştiniz Güney Afrika'da.
Did it have the impact you hoped for?
Absolutely, it has.
Beklediğiniz etkiye ulaşabildiniz mi peki?
Um, South Africa is seen at the forefront in the world today on, on governance for their corporations.
Kesinlikle çok etkili oldu. Güney Afrika'da dünya çapında baktığımız zaman kurumsal olarak yönetim açısından değerlendirdiğimiz zaman da çok değişti.
The Johannesburg Stock Exchange and the World Federation of Exchanges, of which the Turkish Stock Exchange is a member, voted the Johannesburg Stock Exchange two years running now as the best stock exchange in the world.
Borsa çok değişti ki
Mm-hmm.
And they have, we have got in Johannesburg a listing requirement for all its listed companies to do integrated reports, so it's already there.
dünyadaki e, bu alanda öncü borsalardan bir tanesi şimdi ve kote edilen şirketler artık burada Johannesburg'de entegre raporlamayı e,
Well, do we need a King Code in Turkey? What do you say about that?
Well, I think it would be helpful to look at the King Code and then look at your code
kullanmak zorunda, bunu yapmak zorunda. Peki Türkiye'nin de bir King koduna
Mm-hmm.
and modify it so it, it fits in with international best practice.
ihtiyacı var mı? Bu birebir olmasa bile uluslararası anlamda modifiye edilerek, değiştirilerek de hayata geçirilebilir burada.
Well, how can this be achieved? Uh, is this the responsibility of government, companies, the stock exchange, or financial authorities?
Peki şirketlerin mi, borsanın mı, hükümetin mi, finansal
What, what, what?
Well, there are organizations like T K Y D,
yetkililerin mi, öncü olarak kim olması
Mm-hmm.
uh, Business for Sustainable Development.
lazım? Mesela sürdürülebilir gelişim için iş dünyası çok önemli.
These are critical uh, entities that can actually help develop this.
Bunlar çok önemli kuruluşlar ve bu Kurumsal yönetişim e, mantığını geliştirebiliriz.
I don't That uh, governance should be a mandatory legislated issue, because then what you get is a mindless quantitative compliance and just ticking boxes.
Bunun yaptırıma dayalı, zorlamaya dayalı bir uygulama olmaması gerektiğini düşünüyorum.
On apply this principle. If you don't think it's appropriate for your business, you can apply another practice, but then explain it and keep an explanation register.
Çünkü o zaman ters tepebilir, geri tepebilir. Bunun doğrudan mantığa dayalı bir şekilde hayata geçirilmesi lazım.
Hı hı.
Açıklamalara oldukça yer vererek, mantığını oldukça açık bir şekilde anlatarak hayata geçirmemiz lazım.
And that uh, your ultimate compliance officer are in fact the stakeholders. They'll very quickly tell you whether they think you're justified in the way you're behaving or not.
İşte o zaman bu daha iyi bir şey, daha kapsamlı bir şekilde anlaşıldığı zaman çok daha rahat hayata geçecektir.
Well, uh, do you think ultimately uh, there will be a global standard uh, on corporate governance?
Peki global standartlar olacak mı kurumsal yönetimde?
Uh, the basic principles, yes, but every country has its uh, special circumstances.
Temel prensipler için evet, ama her ülkenin kendine has koşulları var.
So there'll be uh, tweaking here and tweaking there
Dolayısıyla
Mm-hmm.
for the special circumstances.
ufak e, değişiklikler söz konusu olabilir ama temel prensipler, mesela şirket menfaatine göre e, davranmak, kişisel çıkarları bir kenara bırakmak gibi prensipleri tutarak
But the basic principles of intellectual honesty, acting in the best interest of the company, leaving aside your past prejudices and present needs, and focusing on an issue and understanding the issue, and making sure that you are guided by the principle of maximizing the total economic value of the company, not just book value, which additives in a balance sheet, but things such as reputation.
bunu devam ettirebiliriz. Ve şirketin toplam ekonomik değerine de elbette bu noktada düşünmemiz lazım.
Will the company be seen as a good corporate citizen here in Turkey, or as a company that's polluting your atmosphere, for example?
İtibar çok önemli. Şirket iyi bir şirket olarak mı görünüyor, yoksa bu şirket sizin atmosferinizi kirleten bir şirket olarak mı görünüyor?
So all these are critical issues.
Well, as we approach the end of our interview, have we missed out on any issues?
Bunların hepsi çok önemli. Peki konuşmamızın sonlarına yaklaşır, yaklaşırken son mesajınız ne olacak Türk
What's your final message uh, to the uh, Turkish audience on corporate governance?
Well, my final uh, message to, uh, to the Turkish uh, corporations and directors is that good governance is about quality.
izleyicilerimize kurumsal yönetim açısından? Son mesajım şu olacaktır Türk şirketlerine ve yöneticilerine. İyi yönetim kaliteden gelir.
It's not about quantity.
Bu sadece miktarla alakalı bir şey değil.
So it, it doesn't help to set out a whole list of rules and say comply with them, because then you can, uh, you might, then you might get a lawyer to say, because you can imagine at a board meeting the chairman saying, Mister X, have we complied with the Turkish rules?
Yani bir dizi kurallar yazıp da bunu harfiyen hayata geçirmek de anlamlı olmayacak. Bunu sizin için bir avukatınız da yapabilir. Mesela bir e, kurulda şöyle e, birebir e, konuşulduğunu düşünebilirsiniz.
Yes, Mister Chairman. Next item on the agenda. Well, this is not an application of mind as to the what is in the best interest of the company, which practice is best for this issue.
Kuralları hayata geçirdik mi? Evet. Tamam. Sıradaki mesele şeklinde olmayacak. Bunun çok daha kapsamlı, çok daha dikkatlice ele alınması lazım ve söylediğim gibi
And that's what good governance is about. It's about quality and not quantity.
Well, Mervyn King, thank you so much for being with us
miktardan öte kalite çok önemli yönetimde.
Thank you.
uh, today.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Evet, yönetim katının böylelikle sonuna geliyoruz. Kurumsal Yönetim Gurusu Mervyn King bizlerle birlikteydi. Yeni Türk Ticaret Kanunu ve patronlara önemli mesajları oldu diyelim. Ee, ve şimdilik burada noktayı koyalım. Kısa bir aranın ardından devre arası devam edecek.